Düzce TV'de Gündem Seçim Özel Programı'nda Mehmet İbrahimoğlu ve Cihat Tutkun'un sorularını yanıtlayan akademisyen yazar Adem Evcil, 2018 seçimlerinin sonuçlarına bakıldığında CHP ve İYİ Parti'nin Düzce ilinde bir milletvekili çıkarmaya çok yakın olduğunu görüldüğünü söyledi. Sonuçta siyasetin hesapla yola çıkılan ve nasip ile hedefe ulaşılan bir şey olduğunu ifade eden Evcil, sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi 2018 seçimlerine baktığınızda zaten Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin oylarını topladığınızda bir milletvekili çıkartmaya çok yakın bir oy oranına ulaşılabiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla zaten en önemli etkenlerden bir tanesi siyaset. Hesapla yola çıkarsanız nasiple bir yere gelirsiniz. Hesap yapmadan yola çıkarsanız o sizi bir yere vardıramaz. Şimdi bu hesaplamalara baktığımız zaman, biraz da akademik perspektiften konuya baktığımız zaman istatistik diye bir bilim var. Alıyorsunuz, bakıyorsunuz, rakamları yazıyorsunuz, sayıları yazıyorsunuz. O size bir veriyi veriyor ve siz bu veriyle alakalı artık gayretinize kalıyor.
Evet.
Şimdi bu matematikte burada özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir vekil çıkartmasıyla alakalı en önemli konulardan bir tanesi fermuar liste. Fermuar listeyle burada seçime girdiler. Yani ittifaklı seçim oldu burada.
Hı
İkinci sıralarına İYİ Parti'den bir hanımefendi koydular ve gerçekten çok cevval de bir hanımefendiydi.
hı.
Yo, çok iyi çalıştı, evet.
Biz de yakından takip ettik. Kendisi milletvekili olmuşçasına büyük bir mücadele verdi.
Hı hı.
Ve bu mücadeleyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıra milletvekili adayını bugün milletvekili yaptı.
Hı
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin burada şöyle bir katkı sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Burası hep 3-0'dı. 2-1'e geldi ama 2-1 içerisinde de Cumhur İttifakı olduğu için dolayısıyla orada da aslında Cumhur İttifakı'nın 3 milletvekili oldu.
hı.
Bugün artık muhalefetin de bir milletvekili var. Dolayısıyla bu noktada birbirleriyle doğru frekansı yakalarlarsa Düzce'nin kalkınmasına daha da fazla katkı sağlayacaklardır.